Herkese merhabalar. Bu videomuzda Autodesk Inventor yazılımında elde ettiğimiz montaja ait Bill of Material malzeme listesi üzerine nasıl düzenleme yapabileceğimizi konuşacağız. Özellikle e, Inventor yanında bir P D M çözümü kullanıyorsanız, yani Autodesk Vault yazılımını kullanıyorsanız ve bunun yanında project'iniz ya da project'iniz shared project ise bazı parçalar üzerinde e, önce bir ön çalışma yapmamız gerekiyor. Eğer single user project ise sıkıntı yok. Ben burada Vault çalışmasını örnek olarak baz aldım. Sağ tarafta bakın Vault'taki parçaların statüsünü görüyorsunuz. Bir kırmızı çevrim işareti gördüm ve refresh ile bunları güncelledim. Yani kendi lokalimdeki dosyaları güncellemiş oldum. Bazı parçada kilit görüyorsun, onlar yayınlanmış dosyalar. Bazı parçada beyaz toplar var, serbest parçalar. Burada montaj ortamında Bill of Material komutuna girdiğimizde bakın kutucukların boş olduğunu görüyoruz. Bunlar önemli. Özellikle teknik resimde part çıkartırken ya da Vault aracılığıyla E R P'ye bir reçete gönderirken bu bilgiler kapalı olduğu için pozisyon numaraları ve adetleri tam olarak gelmez. O yüzden bunları öncelikle aktif hale getiriyoruz. Aktif hale getirdikten sonra tabii ki parçaların yanlarından normal adıyla gördüğünüz bazı statüler var. Ama bu kutulara tıklamaya müdahale edemiyorum. Çünkü parçalar Vault'ta olduğu için önce bu parçaları benim checkout'la kendime ödünç almam gerekiyor. Aynı zamanda Shared Project kullanıyorsanız da ödünç almak gerekiyor. Bunu özellikle altını çizerim. Bu konuyla alakalı kullanıcılarımız bazen, e, sorun yaşayabiliyorlar. E, burada da bakın kutulara tıkladığımızda iki numaralı parça, yani yirmi bir doksan bir nolu parça sağ tarafta kilitli. O yüzden kullanıma açık değil ama diğer parçalardaki kutucuklara çift tıkladığınızda bakın özellikle altını çiziyorum, çift tıklamamız gerekiyor. Çift tıkladığınızda pencere açılıyor ve burada biz normal dışında referans, purchase, phantom gibi parçanın özelliğini değiştirebiliriz. Bu da reçetedeki parçanın tabii ki statüsünü ve konumunu, e, burada değiştirmiş oluyor. Dediğim gibi kutuların içerisine çift tıklayarak gerekli düzenlemeleri yapabilirsiniz. Sütun sayılarını arttırabilirsiniz. Ekleme, işte malzeme, ağırlık ya da farklı bilgileri bu Bill of Material kutusundan eklemeyi yapabiliriz. İşimiz bittikten sonra artık Vault'la çalıştığım için check-in komutuyla kasaya geri gönderiyorum bütün parçaları. Ve kasaya geri götür, gönderirken de özellikle açıklama metni yazmam, e, arşivleme açısından önemli. Bu kısmı atlamadan geçmememiz gerekir ya da bir yönetici olarak burada bir kilit koyabilirim açıkçası. Yani açıklama yazmadan kasaya atılması kilit koyma imkanı mümkün P D M sisteminde. Ve bu açıklama yazısında yazarak, e, direkt olarak gönderebilirim sisteme ki zaten Inventor üzerinden de bir, e, Vault P D M sistemine otomatik geçiş yapabiliyorum tek tıklamayla. Burada da son durumunu görebilirim. Artık hem teknik resim oluştururken hem de Vault üzerinden bir E R P'ye reçete gönderirken Bill of Material'ımı, e, istediğim gibi kullanabilirim. İstediğim düzenleme yaparak da, e, gözükmesini sağlayabilirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.